Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle, e, sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yirmi iki bin kupa oldum ve mega kutu açtım videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Artılayın arkadaşlar. İstediğiniz like atabilirsiniz. Ben artık sizi saldım. Siz ne atarsanız atın abi, ben ona artık karşı gelmeyeceğim. Mesela bir atsanız da ben ona bir şey demeyeceğim artık. Sıfır atsanız yani sıfır atmayın yani. Bir de atmayın. Yani en fazla bir beş altı like istiyorum arkadaşlar yani bu videolara. Neyse, konuyu uzatmadan şimdi video geçişimizi yapacağız. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi altta dört tane bir şey var. Ne acaba arkadaşlar? Bakıyoruz. dört tane büyük kutu açacağız arkadaşlar. Bir tane de mega kutu açacağız. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, bu videonun devamı için aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi isterseniz geçelim. Ben karakter çıkartma taktiğimi tekrardan denedim arkadaşlar. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Hatta karakterleri göstereyim. kırk bir tane karakterim var arkadaşlar. En son e, Byron çıktı aynen. Crow, Sandy, Amber, e, Colonel Ruffs. Ben buna Albay Ruffs diyorum. Bu kadar dört tane karakterim kaldı arkadaşlar. Ben Crow istiyorum. Çıkmayabilir. Oranları da göstereyim çünkü oranlar bayağı düşük. Ben e, karakter çıkartma taktiğimi tekrardan denedim. E, yüz elli altı sıfır sıfır yüz elli altı arkadaşlar. Başka hiçbir şey çıkmayacak. Yükselen bayağı karakter var. Hatta bu max olacak ama ben yükseltmiyorum. Her neyse arkadaşlar, hemen geçelim. Ee, önce bence büyük kutularla başlayalım arkadaşlar. Ben bir şey çıkacağına çok emin değilim arkadaşlar ama siz de, e, yine de like atın. Galiba arkadaşlar yirmi bir bin kupa olmuştum ve mega kutu açmıştım ya. Onun ardından galiba bir hafta falan geçti. Uf, yani bayağı güzel kupa kasmışım diyorum. Stüyü kasarken falan abi bayağı kupa kastım bence, neyse. Hadi abi. Coşturun. E, verdin, verin gazı abi. Verin gazı. İlk büyük kutuyla başlıyoruz abi. Bu arada arkadaşlar yeni bir sezon geldiği zaman Brawl Pass alacağım. Tekrardan kutu açılma başlayacağız. En son bir iki ay oldu galiba alalı, aynen. Neyse ben para yerini kapatıyorum çünkü otuzdan aş yani kırktan aşağı verdiği zaman galiba geliyor demek. Karakter gelecek bu arada arkadaşlar. Bastım şu anda. üç kalan öğe üç kalan yazıyor artık, değişti. Hadi bakalım. Bastım abi. Şu kalan yeri kapatayım arkadaşlar. Siz beni görebiliyorsunuz. Hadi bakalım. Bastım. İlkten zaten bir şey çıkmayabilir. Bas, bakıyorum abi. Bir şey çıkmadı aynen. elli sekiz altın demiş. Buna bakacağım abi. Buna bakacağım. Buna direkt bakacağım. Evet. Bastım abi. yüz iki altın. Oo, bayağı verdi bu. Hep bakayım artık. Aynen. Hep bakayım. Mega kutuda bakmayayım. Şöyle yapıyorum. Evet. Bastım.
altmış bir dedi. Bir şey çıkmadı. Son büyük kutu. Bastım abi. Bir şey çıkmayacak galiba, öyle duruyor. elli beş yazdı aynen. Bir şey çıkmadı aynen. Mega kutu beş yazacak eminim. Ama yirmi iki yirmi iki binin şerefine basıyorum abi. Al diyor mega kutuyu. Ben de bastım abi mega kutu. Ee, arkadaşlar bu arada ben yirmi iki bini e, iki gün ya da üç gün önce olmuştum. Fakat videoyu bir türlü çekemedim. Çünkü büyük kutu falan da biriktirdim. O şekilde çekecektim. Şimdi çekiyorum zaten. Hadi abi ben öğe yerini kapattım. altı ise altı, yedi ise yedi, sekiz ise sekiz. Abartmayalım <laughs> çok fazla. En fazla altıyı ver, karakter kuralı ver. O zaman gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Bastım abi. Abi kalanlara kaç? Supercell lütfen. Lütfen Supercell. beş çıktı ya. beş yazdı arkadaşlar. Bakalım oranlar arttı mı? Onu da bir merak ediyoruz yani hepimiz. Bakalım abi. Evet. Geldim abi. yüz elli altı halen daha. Şu büyük kutuya e, açacağım da arkadaşlar. Bir saniye hemen geleceğim. Arkadaşlar ben e, böyle bir bakındım şey yaptım arkadaşlar. Şuradaki bin beş yüzlük mega kutuyu da alıyorum arkadaşlar. E, galiba son kalacak arkadaşlar on bin dokuz yüz kırk tane kalacak arkadaşlar e, yıldız puanı. Hemen buradaki bin beş yüzü buna veririm arkadaşlar. Verdim gitti abi. Verdim gitti. Şu anda bir mega kutu daha açıyoruz. Hadi bakalım abi. Bak yirmi iki binin şerefine neler yapıyoruz yani arkadaşlar. Biriktire biriktire ben bu arada mega kutuları açabilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Her neyse basıyorum abi. Ver coşkuyu. Ver ver ver. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Bir şey ver artık. Bir şey ver. Bir şey ver. Bir şey ver. Bas. Bas. Tım. Bastım abi şu anda. Kalan öğe kaç abi. Lütfen altı desin çünkü ikinci mega kutu. Bakıyorum. Yavaş yavaş bakacağım. Abi yine beş dedi, çıldıracağım ya. Of. Kaç kaldı? Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar on bin dokuz yüz kırk kaldı. Bir tane kaldı. Oranları tekrar bakıyorum. Lütfen iki yüze falan yükselsin artık. iki yüz sekize yükseldi. Aynen iki yüz seksene iki yüz sekize ulaştı. Neyse arkadaşlar bu videonun daha fazla gelmesi şu aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Abi daha bitmedi mega kutu. yirmi üç binimiz var. yirmi dört binimiz var. yirmi beş binimiz var. Hatta ama hatta sen biliyorsun. Sen biliyorsun abi. elli binimiz var yani. Buraya kadar bir şeyler çıkarırız inşallah. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Benle kalın. Hadi bakalım. Bay bay.